Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bizim vurgun aşağıda cakçuf ediyor, bir şey kaldırdı koyun. Ürktü yukarı kaç. Gel gel. Gel. Ürktü yukarı geldi koyun. Orada bir şey çıkıyor ama neye çıktığını da anlayamadım. Haydi oğlum gel buraya. Gel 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 gel. Alt tarafta neye sarıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Alt tarafta sıklık. Koyun şuradaydı. Ha, o da gideyim. Koyun şuradaydı arkadaşlar. Onun geldiği yerdeydi. Onlardaydı. Koyun bir o aşağıya doğru gidip havlayınca koyun ürktü yukarı kaçırdı. Koyun önüne durdu. O bir şeyden huylandı orada da. Neye sarıyor, ne yapıyor? Ya gölbesi. Maksimum 6 aylık falan. 7 aylık olsan. Bir şey cesaret edemiyor. Yani cesaret edemiyor derken gitmeye o kadar şey yok. Ya gitse de zaten bir şey yapamaz. Gölbez sonuçta. Gel. Büyükleri gelmedi. Şıra geldi. Gölbezlerin yanına gitti. Lider bozok gelmedi. Lider getirdim. Daha doğrusu gene üçkağıtçı şeyin koyda kızan peşine gitti. Kurtulamadık bir kızandan. Yine köye gidince bağlamalı köpeği de. Kızandan işi olmaz. Ne sarıyor, ne yapıyor onu da çözemedim. Gitmesini de istemiyorum arkadaşlar. Yani küçük gölbez sonuçta. Da bir şeyin peşine gider. Aldığını falan kendini kaptırır. Bir şey olur. İyisi mi? Gitmemesi daha iyi şu an için. Bir de bazı arkadaşlar şey demiş arkadaşlar, köpeklerin çok zayıf, iskelet gibi, neyle bakıyorsun falan. Dün gönderi yaptım. Köpeklerim her cumartesi gün yer. En geç pazar gün sabah. O şekilde bir hafta pişmiş yerler, bir hafta çiğ. Diğer günlerde de arponu ve bongalit karıştırıp veriyorum. Mamalarını da çarşamba günleri akşamlarda mamalarını veriyorum. Hazır mama veriyorum. Yani sadece sırf bongalitle devam etmiyor köpeklerim. Artı bir de şu var arkadaşlar, yani tamam bugün bu ara kızan peşindeler, gelmiyorlar, şey yapmıyorlar da. Yani köpekler geldiğinde de koyuna, yani ben telefona adım sayar dedim, ben bir gün koyunun peşine kendim 11.800 metre yapmışım. Yani 200 metre daha olsa 12 kilometre yol yapmışım.
Koyunun peşinde. Bir de siz bu köpeği düşünün arkadaşlar. Her tarafını geziyor. Bir şeyden huylanıyor, gidiyor, tekrar geri geliyor, tekrar gidiyor, merayı geziyor. Yani bir de siz bu köpeği düşünün. Benim köpeklerim hani bir kafes içinde, bağda, şeyde. Zaten bağdaki köpek strese girer. İnadına zayıflar da. İnadına zayıflar da şey yaptığı zaman, strese girdiği zaman bir kafesin içinde değil arkadaşlar. Benim köpeklerim 5'e 5, 3'e 5 neyse kaça kaç yapılır bilmiyorum da. Yani kafesin içinde değil benim köpeklerim. Benim köpeklerim sürekli hayvanın peşinde. Yani şu gördüğünüz açık tarlalarda benim gezmediğim, gitmediğim yer kalmıyor günlük. Tabii bu taraftan görünüşü. Daha ileride bir mera var şu yukarıda, oraya gidiyorum. Şu kayaların üstü, kayalık var, kayaların üstünde bir mera var, oraya gidiyorum. Yani diyeceğim şu, benim köpeklerim durmuyor arkadaşlar. Durmaz yani. Koyun etrafında köpeğim durmaz, gezer. Zaten benim köpeklerimi besleme amacım da bu. Ben güzellik yarışmasına, ne bileyim kilo ağırlık yarışmasına, ağırlıkla yarışmaya girecek ya da ne bileyim güzelliğiyle yarışmaya girecek, boyuyla posuyla yarışmaya girecek bir köpek değil. Bana da zaten öyle köpek, yarışma köpeği lazım değil arkadaşlar. Bana lazım olan köpek koyunun peşine gidecek, koyunu gidecek. Yayladan şimdi koyunu indirmedim. Daha yaylada koyunumuz var. Dediğim gibi aldık oradan. Onları indireceğiz. Onları falan indirdim mi güzün, yani sonbaharda o koyun buraya indiği zaman burada o köpeklerle güteceğim ben koyunu. Kalabalık koyun olacak. Sonuçta Karadeniz bölgesi sakat bir bölge. Yani sakat derken şöyle sakat arkadaşlar. Mesela 1 kilometre 2 kilometre ilerideki bir canlıyı göremiyorsunuz burada. Bakın şurası bana en fazla olsun 100-150 metre uzakta. Daha ilerisini göremiyorum. Oradan alttan doğru bir şey gelse nasıl göreceğim? Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Şeyi kesmek zorunda kaldım. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Ne diyordum? Ne diyorduk? Evet, yani dediğim gibi sıylam köpek lazım bana. Öyle hantal köpek lazım değil. Bana öyle kilosu şeyi hantal köpekler lazım değil.
Köpek dediğin gidecek arkadaşlar. Köpek dediğin gidecek. Yani hantal yağ bağlamış. Köpek nereye kadar gidecek? Yani şöyle düşünün. Masa başında ben 37 yaşındayım. Benimle beraber aynı yaşıt olan masa başında çalışıp yiyip içip masa başında çalışan birisi mi daha fittir, spor yapmayan birisi daha şeydir, daha hareketlidir. Ya da benim gibi sürekli sabah akşam dağ bayır gezen, koyunun peşine dağ bayır gezen birisi mi daha şeydir? Öyle düşünün arkadaşlar yani. Diyeceğim şu, köpeklerim tamam zayıf olabilir, iskelet gibi olabilir ama hani bazı arkadaşlar öyle diyor ya, köpeklerin iskelet gibi neyle bakın. Dün gönderiyi yaptım arkadaşlar. Yani dün gönderi yaptım dediğim gibi. Köpeklerimin bakımı bence ideal. Benim köpeklerim niye zayıf ona gelince sürekli koyun peşine gezen köpekler. Bakın şu köpeği Hamit abiye ben verdim. Bizim keçi Hamit abiye. Zeyna. Daha 1 yaşında bir köpek. Görüyorsunuz bakımı evin yanından gelmiyor. Anca böyle arada ayda yılda bir kafasını eserse gelir. Ağza bakın. Dil bir karış dışarıda. İşte bu köpek yağ bağlamış bir köpek. Bu saatte saat sabah kaçta? Sabah yaylımındayız. Saat sabahta 8.30. 2,5 saattir bu köpek. Bu köpek bakın şimdi yattı daha. Bu köpek şeyin peşinde 2,5 saattir. Koyunun peşinde sağa sola gezdi. Aşağıda bir şeye çöktü geldi. Köpekte şey yok. Normal nefes alması şey normal. Aha, köyden daha aklına esti yeni geliyor köpek. Köyden geliyor. Ağzı bir karış açık. Aha, yağ bağlamış bir köpek alın. Yağ tulumu bir köpek. İşte böyle köpek lazım değil. Şu anda şu köpek, bakın şu anda şu köpek kurt gelse ya da koyuna herhangi bir şey saldırsa ya da şuradan bir domuz sürüsü çıksa koyunun keçinin içine şey girmeye kalksa şu köpek nasıl gidecek peşine? Ha, gölgeye çekildi, yatacak şimdi bakın orada. Daha köyden yeni geliyor. Daha köyden yeni geliyor. Yani köyden çıkıp buraya gelmesi 10 dakika. Hadi 15 dakika olsun. Yakınız, köye yakınız. Bakın yatacak yer arıyor köpek şu anda.
Bu köpek bir şey, herhangi bir şey çıksa nasıl şey yapacak arkadaşlar? Gidecek peşine. Gidemeyecek. İşte bana böyle köpekler, yağ tulum köpekler lazım değil. Dediğim bu. Gördünüz. Ama benimkiler. Ha, güp yattı köpek. Attı kendini. Neredeyse hiç şey yapmaz. Hallamaya başlamış. Biraz daha sıkışsa köpek belki de çatlayacak sıkışırsa. Bu köpek nasıl gidecek bir şeyin peşine? İşte biz köpeklerimizi bundan, çobanların gerçekten böyle etrafında kurt olup, etrafında canavar olup, koyunu rahatsız edecek herhangi bir şey olan, sürüsünü rahatsız edecek herhangi bir varlık olan çobanın köpeği yağ tulum olmaz arkadaşlar. Sıylem köpek, biz de sıylem derler. Siz zayıf deyin, iskelet deyin. Biz de sıylem derler. Allah'a şükür benim zayıf dediğiniz o köpeklerim, bazı arkadaşların zayıf dediği köpeklerim kurtla boğmuşluğu vardır. Domuzda sürmüşlerdir koyunun yanına gelen. Atıntı köpekleri de sürmüşlerdir koyunun yanına gelen. Yani tilki çakal zaten onunla yanına yanaşamaz bunların. Ha, bunun belki yanaşabilir, iddia etmem. Daha gölbez. Ama büyükler olduğu zaman öyle bir şeyin imkanı yok. Yanına yanaştırmaz köpekler. Ya bundan daha kalabalık sürüde güttüm ben. Ha, yine de kalabalıklaşacak. Yaylada dediğim gibi koyunlarımız. Aldık koyun. Koyun alacağım demiştim. Aldık. Yaylada koyunlarımız. Yaylada indireceğiz. Şu anda bakın herhangi bir şey yok. Sıkıntı şey yok. Ama güzün bu köpeklerin, liderin kurtları sürdüğünü şu kayalığın orada. Eski videolarımda var arkadaşlar. Yeni abone olan arkadaşlar ya da yorum yapan arkadaşlar takip edebilir. Oradan izleyebilir. Yani ben hatta heyecandan bir de şöyle söyleyeyim, kanalı ilk açmışım. Daha önceden tabii kurt boğmuşlukları şeyleri vardı. Biz resimlerini çekiyorduk, videolarını çekiyorduk. Bir zaman sonra siliyorduk kurt sürdükleri zamanlar falan. Köyde arkadaşlarla izleyip birbirimize gösterip siliyorduk. Kanalı açmışım, heyecan var. Video çektiğim heyecan var. Ondan sonra ne oldu? Ben köpeklerin adını bile karıştırdım arkadaşlar. Köpeklerin adını bile karıştırdığım zaman oldu yani. Heyecanla. Yani dediğim o, hani köpek, hantal köpek lazım değil arkadaşlar bana. Aha, hantal köpeğin hali. Köyden geldi. Bana bu köpek. Bu köpek şu anda burada koyuna bir şey saldırsa ne iş yapacak bu köpek?
Neredeydi lan? Şurada. Bu köpek neyi kovalayacak? Yağ tulumu. Aldı. Bildiğiniz yağ tulumu oldu. Böyle köpek besleyeceğim ben. Hiç beslemem arkadaşlar. Yağ tulumu besleyeceğim ben. Harbiden böyle tehlikeli yerde hayvan güden çobanların köpekleri yağ bağlamaz arkadaşlar. Hani sizin dediğiniz gibi benim köpeklerim iskelet diyen arkadaşlar var ya. Benim köpeklerim gibi olur. İskelet gibi olur yani. Hayvan rahat edemez ki. Rahat yatamaz ki hayvan. Sürekli dağ, bayır gezer. Ha, 6 aylık. Vurgun gel. 6-7 aylık. Köpek yorgunluktan yatıyor şimdi sabahın 6'sından beri. 5.30'undan beri, 5.30-6'sından beri koyunun peşinde bu köpek. Benle beraber şu anda yorgunluktan yatıyor. Ha, kalktı yine. Bakın, ağız burun kapalı. Ölmüş, bir de şuna bak. Köpek nefes alamıyor. Ama onun gidişine de bak. Evet, öyle yağ tulumu fıçı köpekler lazım değil arkadaşlar. Şu anda bir şey gelse bu köpek gidemez. Gitse de çatlar yani. Şu anda harıl harıl değil. Gitse de çatlar. Niye? Yağ kesiyor. Hayvan evde yatıyor. Ben onu geçen sene dediğim gibi Hamit abiye ben verdim. Aşırı baktı. Hamit abi bakma bu kadar. Sabah dediğim laf, sabah çıkarken koyunu çıkartmadan, keçini çıkartmadan önce yalını ver. Akşam keçini getirdim mi yalını ver. Bu ne yaptı? 3 öğün 4 öğün günde yemek verdi. Köpek yağ bağlı, şimdi gidemiyor bir yere. Ne keçiye geliyor ki aha böyle aklına eserse geliyor. Can isterse geliyor. Can istemezse hiç uğradığı yok. Allah'a şükür benimkinde de heliyle. Hatta şöyle bir şey var. Köyde kızan olmazsa tabii. Ha, lideriyle bozok. Bu ara kızana alıştılar. Üçkağıtçılar. Onun peşine gidiyorlar. Kızan peşine gidiyorlar. Şira niye yok derseniz, Şira'nın yavruları var biliyorsunuz. Şira sabahtan yanımdaydı. Şira bir saat olmadı gideli. Gerisin geri köye gitti şeye, yavrularının yanına. Yani öyle hantal bir köpek buraya gelecek. Geri gidecek.
Yani tekrardan koyun gidecek. Ivır zıvır iş. O hantal köpeklerin işi değil. Vurgun. Oğlum. Hey, ha, köpek. Ağzımı açsam mı açmasam mı diye. Onun gibi dil bir karış dışarıda değil. Daha yeni açıyor. Bu köpek de bir de düşün arkadaşlar, sabah beri koyunun peşinde. Yorgun köpek. Yani sabah beri dedim, her gün koyunun peşinde. Benim köpeklerim böyle iyi arkadaşlar. Siz iskelet gibi deseniz de bu köpekler şu anda bir çoban için ideal köpekler yani. Yağ bağlamış köpekler değil. Vurgun. Yine işin gücün kocamandan oldun, gel buraya. Gel koca ayı oldun, gel gel. Gel, kızmayacağım, gel. Arada gölbezliğin verdiği hatayla kuzularla oynayacağım diye uğraşıyor. Bağırıyorum oradan arkadaşlar. Gel bakayım. Eğil. Dana. Danam. Küçük dana. Dana. Gel. Üçkağıtçı seni. Tasma iyi, gevşek tasma. Hemen şımarma. <laughs> Hemen ne olduysa bunda da bu huy var. Biraz oynadım başlıyor. <laughs> Üçkağıtçılık yapmaya. Lan ayağımızı bir şey mi yırttırdık, bir şey mi kaptı, ne oldu durup dururken. Ayağımız kaşınmaya başladı. Neyse arkadaşlar, böyle fazla şey yapıp canınızı sıkmayayım. Yani demek istediğim oydu. Onun için böyle bir video çektim bugün. Akşamüstü çekmeyi düşünüyordum. Yani siz de görüşlerinizi bildirin arkadaşlar. Beğeni, yorum. Artık abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. İçerik gelecek her zaman Allah'ın izniyle. <coughs> Görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar.